Roblox Bros'tan hepinize merhabalar. Yanımda ekip var. Onlarla birlikte en çok sevdiğim, bu arada gerçekten Roblox'ta en çok sevdiğim oyunlardan bir tanesi olan Rainbow Friends oynayacağız. Hoş geldiniz dostlarım.
Hoş bulduk.
Hoş
Hoş bulduk.
Şimdi bilmeyen varsa şöyle bir özet geçeyim abi. Bildiğiniz bir tane yaratığın olduğu alandayız. Aslında bir tane yaratık ilk bölümde, ondan sonra iki, üç, dört diye öyle artı artı gidiyor arkadaşlar. Yaratıkların olduğu bir ortamda gizlenmiş objeleri bulup bir alanda toplamaya çalışıyoruz. İlk olarak böyle oyuncak kutular var, onları topluyoruz. Ondan sonra elektrik ampulleri var, lambalar var derken şalterler var. Bayağı bir şeyler yapacağız. Şimdi altı kişi olarak başlıyoruz. Bakalım kaçımız hayatta kalacak. Acaba altı kişi bağlanabilecek mi bu arada? altıda beş yazıyor bende. Bir kişi bağlanamamış galiba. Bakalım.
altıda altı oldu.
Süper o zaman. Arkadaşlar C'ye basın, C'ye basın. Ula ula ula.
Ha ben o zaman.
İyiyim kardeşim, sen ne yapıyorsun? <laughs> Bak garip dünyaya doğru ilerliyoruz.
Niye normal yoldan gitmiyorsak?
Bak Luna Park'a gideceğiz normalde, biz öğrenciyiz. Fakat böyle bir garip bir yere bir gidiyoruz. Ana şarampolden bir yuvarlan sen.
Şoför, şoför salak mı ya?
Geri gidiyoruz.
Böyle böyle
Şoför mü?
Şoför de evet.
gelir mi?
Şoför.
Şoför.
Ne?
A!
Ay yaptı.
Şifonyer mi? Ne oluyor?
Japon ne oluyor?
Ne oluyor?
<laughs> Japon ne oluyor?
Kaçıyorlar.
Seke seke gitti.
Ay burada şimdi. <chuckles>
Abi çok güzel gözüküyoruz yalnız.
Yukarı aşağı.
Evet arkadaşlar, bu kutulardan toplayacağız. Üzerlerinde harf yazılı. yirmi dört tane olması lazım.
Ay.
yirmi dört kutuyu toplarsak bir sonraki bölüme geçiyoruz. Buradaki yaratık da bize yardımcı oluyor sağ olsun.
A!
Evet.
Kafamda bir şey kırıldı.
E bu ne hem kaza yaptırıp hem de yardımcı oluyor. Ne oluyor?
O öyle kafayı yemiş biraz. Koşun arkadaşlar, koşun. Bence biri sağ taraftan gitsin, birimiz düz gidelim. İkiye dağılırsak daha rahat ederiz diye düşündüm. Evet.
Stamina falan yok değil mi abi?
Stamina yok. Yardır spor.
A!
A!
A! A!
Yaratığı görürseniz B'ye basıp kutunun içine girebilirsiniz arkadaşlar. Ama kafasının önünden varsa büyük ihtimalle yakalar sizi. Haberiniz olsun.
Abi kutuyken göremiyor değil mi?
Kutuyken göremiyor aynı. Bu arada kutu olarak da oynayabilirsiniz istiyorsanız ama hiç önermiyorum. Çok yavaş çünkü. Bu arada bende yaklaşık yedi tane oldu abi.
Ölüyorduk.
sekiz oldu. Şuraya bakın.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş hepsini sen topluyorsun.
Hepsi sen aldın ya.
Hepsini sen aldın ya. Bakayım bir yukarı çıkıyorum.
Can canavar bende. Ben iki tane topladım ama.
Ben daha hiç toplayamadım.
Arkadaşlar bende sekiz tane var. Hepsini yerleştirmeye gidiyorum ben. Bu arada üzerinizde olabilir ha. Haberiniz olsun hepsi.
İii
Ne oluyor?
Canavar geliyordu o zaman sana doğru.
Koydum arkadaşlar. on tane topladık. Geriye on dört tane kaldı.
Bende iki tane var şu an.
Ben de şu an topluyorum.
Bende sekiz tane var.
Getirin abi istiyorsanız, bence üzerimizde hepimizin. Sadece koymamız lazım oraya.
Ben koydum. <gasps> Yaratık gördü beni.
Allah!
Ben de koydum.
Kaç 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 kaç.
Japon havada uçuyor benden. Nasıl görmüyor Japon kutusunu ya? Allah Allah.
Garip arkadaşlar. Arada görüyor, arada görmüyor. Evet. Arkadaşlar son beş kutu. Kimde ne varsa getirsin. Yardımcı olun. Ne oluyor be?
Öyle gelinir mi? Aklım gitti ya.
Lan.
Bir de mavi rengim değil mi?
Bunu ne yapıyorsunuz burada?
Buradan buradan arkadaşlar kutuları buradan koyacaksınız. Gel gel yenge.
Yaratık peşimde abi.
Yaratık peşimde. Film adı gibi Yaratık peşimde.
Gece gündüz peşinde peşinde.
Ah geldim.
Bak kutuları buraya koyuyorsunuz arkadaşlar.
Diğer kutular nerede ya?
Son üç kutu arkadaşlarım. Üzerinde olan varsa söylesin.
Uh-oh.
Ne oldu? Aha ben kutu buldum bir tane.
Nereye koyuyoruz ya?
Kutuları bir alan var, oraya koyuyorsun bro.
Sakın dışarı çıkma.
Yedi beni.
Ben de şu an kutuların genellikle unutulduğu bir yer.
Abi
Ayda!
koy,
Abi orada yok. Emir abi orası temiz.
Yenge gitti.
ben koyacak yeri bulamadım ben.
Aa.
Batu'yu bence biz bulalım arkadaşlar. Kutular değil.
Abi ben oyun başlangıcındayım şu an.
Emir abi bence B'ye bas.
Batu mavi şeyleri takip et bro. Okları onlar götürüyordur. Bak buradayım buradayım gel gel.
Tamamdır abi.
Üçü de sende mi bro?
Tamamdır. Bir, iki tanesi bir tane Melisa abladaydı.
Bir tane de bende. Aldım ben onu.
Tamam.
Gel bro.
Kaldı mı şimdi başka?
Yok bro.
Bir tane kaldı.
Lan yaratık gelmiş. Çok korktum.
Yerleştireceğiz sadece.
Tamam gelin gelin gelin.
Şuraya koy bro.
Aa.
Evet.
Galiba geliyor.
Bir sonraki bölümdeyiz.
Geliyor geliyor geliyor.
Allah.
Tebrikler. İlk bölümde aramızdan yalnızca bir kişi ayrıldı. Yengemiz gitti.
Ah be abla.
Evet. İkinci yaratığımız arkadaşlar. Uzun kollu ama kör bir yaratık kendisi. İsmi Green. Yeşil yani. Baba hareketlere bak. Kafasını falan eğiyor sağa sola. Çok da sempatik ya.
Baba baba bak.
Bu arada arkadaşlar bu oyunu yapan kişi aynı zamanda Night in the Forest'ı da yapan kişi. Yani adam her,
Aynen.
Aa.
her oyunda iyi. Nasıl yapıyorsa bu oyunları tebrik edelim. Açıl susam açıl.
Yeni kapı yok.
<chuckles> Abi bak ben buraya pustum böyle.
Oo, ben de şuraya pusayım bari. Minecraft yataklarına benziyor bu arada.
En sevdiğim çizgi film var.
Hı.
Aç da bir haber bakalım ya kardeş. Haberi yok mu?
Ay çizgi film izleyeceğiz yok.
iki bin yirmi altıya girebilmiş miyiz? Ona bakalım bir.
E, giremedik o bize girdi.
Ah, Green uyandı diyor.
Günaydın.
Sadece arkadaşlar ses kasıyor, haberiniz olsun. Bence de günaydın. Hadi. Yani tur başlasın artık. Zaten aşağıda da bilgisini veriyormuş aynı şekilde. Run. Şimdi arkadaşlar ee, yem bulacağız.
Yo, yo.
Bu turda da yem buluyoruz.
Ben bir tane buldum.
Bulduğumuz yemlerin hepsini daha deminki turda götürdüğümüz yere götüreceğiz arkadaşlar.
Aa burada.
Bakayım.
Geliyor geliyor takip ediyor.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Oha, üstümden geçti.
Bak şu an burada.
O algılamaya çalışıyor.
Şu an bakınıyor.
Run.
Hadi git artık.
O aptal aptal.
Koştur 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 koştur.
Batu.
Oh.
Deniz abi kaç orada.
Kutuları koyduk.
Allah beni öldürdü. Ben öldüm.
Şaka diyorsun. Evet arkadaşlar.
Yok.
Ama çok hızlı eğleniyorsunuz.
Arkadaşlar bir tık hızlı eğlendiniz ama canınız sağ olsun.
İki tane var elimde.
Ya gitsene.
Benim elimde üç tane var arkadaşlar. Şu anda.
Bende iki tane var. Aa, bende üç taneymiş bende de.
Elektrik çarpacak bir his var.
Abicim sen bir gelmeyeydin iyiydi be.
Bak gitti sonunda ya.
Çok korkunç.
Eyvah.
Beni tiyatro diye madene soktu.
Oğlum çok kötü sıkıştım.
Ah!
Ne oldu be?
Yaratık. Yem yerinde.
Yarattık.
Yok yok ben yokum yokum.
Yaratık.
Blue git git.
Koydum ben.
Helal.
Abi geliyor arkandan yeşil.
Kaldı yedi.
Yeşil kör olduğu için çok şey değil de. Dediğin gibi ama yine dikkat etmek lazım.
Blue mu sıkıntı?
Bunun elleri uzun ya, birden kapıp götürebiliyor. Çok gıcık.
Abi mavi de var.
Git git.
O nasıl yere basış?
Ya niye geri geliyorsun ya?
Hayda. Bu burada kaldı abi böyle.
Tiyatroda geziyor mu abi ya?
Buru üç tane bende var. üç tane daha olan varsa arkadaşlar. Heh, buradan gideriz ya.
Merhaba.
Merhaba kardeşim.
Ben de koymaya geliyorum. İki tane de bende var şu an.
Bence tamama yakın olacağız ya.
Bir tane lazım olacak galiba.
Sonucunun yerini gösterebilir haritada.
Yok, iki tane lazım olmuyor.
Bazen son ikiyi falan gösteriyor çünkü.
Geziyorum ben.
Şu kesin aşağıda ya, ben çok eminim. Bence burada.
Ah, bir tane buldum.
Helal.
Allah!
<chuckles>
Çok korktum Japon.
Ne vardı lan? Allah.
Nerede o? Allah bilanı.
Şurada abi. İleride. Eyvah, burada değil.
Yerleştirelim mi?
Ben bir tane koymaya gidiyorum.
Bence sonuncusu da buradadır ya.
O, o taraflara baktım abi ben.
Ayda.
Şimdi sonuncuyu yerleştirelim. Bro bence gösterir onun da yerini.
Burada burada abi, yukarıda yeşil.
Harbi. Baba hareketlere bak.
<chuckles> Batuhan ne yapıyorsun lan orada?
Bro, kutu kurtarmaz seni. Kutu kurtarmaz.
Korkuyorum. <chuckles>
Kutu kurtarmaz, deneme. Gel geri dönelim.
Bakınıyor ya öyle.
Abi başlangıçta falan mı unuttuk? Benim falan mı üzerimde?
Abi bu arada ben öldüğümde bende vardı bir tane. Siz aldınız mı benden onu?
Yok, senden alamıyoruz.
Hadi.
Başka bir yere spawnlıyor oyun. Otomatik.
Hı.
Ben başlangıçta buldum bir tane. Onu almıştım.
Bakınalım yine ya, gezinelim.
Şu odaya girilmedi bence. Kesinlikle evet, o oda. Aynen.
Evet.
Sonuncuyu götürüyoruz arkadaşlar.
Ölmeden gelebilirsin.
Batu
Ah!
Kahretsin buradaymış.
öleceğim Batu.
Ah.
Oo, yukarıdan gideceğiz. Gel gel yukarıdan gidelim. O, o iki saat çık.
Buradan da geliyor.
Allah belanı. Batu bir ara koyarsın bu kardeşim sen.
Evet. Abi etrafım sarılmış.
Biri benim kapının önündeydi ama.
Yeşilimsi. Güzellik.
Ben de.
Abi çıkma çıkma. Görebiliyor musun abi bizi ya?
Bro göremiyordu, duruyordu öyle.
Oo.
Isırır bizi.
O yeşil ne yapıyor orada?
Batu deneme bence. Heh. Gidiyor gidiyor.
Arkadan arkadan.
Sen git oraya dokun bitir hadi.
Sessizce.
Aa yeşil burada abi, bana geliyor.
Koş koş çabuk koş Batu koş.
Uha!
Helal.
Bitirdik. <chuckles>
Evet. Arkadaşlar şimdi bu turda turuncu bir karakter. Evet, bu karakter devreye girecek. Bu karakter haritada bir alan çıkacak. Orada koşturuyor abi. O alan çıktığı zaman zaten yolumuzda turuncu ışık yanacak. Ona göre saklanırsınız kutunuza falan.
Seek gibi.
Ya da o yolun olmadığı bir odaya da girebilirsiniz. Vay be.
Tamam.
Vay be.
Deniz bu turda gitti.
Evet ben yokum.
Ne oluyor lan, ben niye kutu... Heh.
Televizyonda dizi var, gelin. Kurtlar Vadisi.
Haberleri yok mu ya? iki bin yirmi altıya girmiş miyiz? Ben ona bakacağım. Bir açsana.
Açıyorum bir dakika. Fişi takmayı unutmuşuz, takın şunu.
Şu arkadan fişi takmamız lazım.
Oy hava.
At televizyon kendisi hayırı yok.
Televizyon tüplü kardeşim ya.
Televizyon açmayı unutmuşum.
Neyse.
Tüplü. Bu tüplü televizyon yapılırken balıklardan yararlanıyorlarmış, biliyor muydun?
Yapma be.
Evet tabi tabi. Bakalım ne olacak. He, evet arkadaşlar bir yaratık daha var. Böyle ventlerde abi el görürseniz ya da göz görürseniz abi sakın geçmeyin. Tak diye çekip tek atıyor.
Ne bu
Ne diyorsun ya?
Evet. Evet.
Eyvah.
Evet, bu bölümde minimum bir kişi yine gider.
Arkadaşlar sigorta bulacağız.
<laughs> Minimum bir kişi.
Minimum bir kişi.
Ne oluyor?
Şehit düştüm.
Ne düştün?
He. A! Mavi bug'a girdi burada.
Bro bug'a girmiş gibi yapıyor, sonra koşuyor birden, haberin olsun.
Heh, gitti.
Ne yaptı? Biz bitirdik mi ya? E güzel.
İyi, iyi koyduk yarısını.
Yarısı bitmiş aynı. Allah orada. Göz yok, geçelim. Allah kahretmesin mi? Emir senin odanın girişine bro dikkat et.
Abi dolabın içindeyim şu an. Gidiyor.
Kolay gelsin Blue abi.
Oha!
Ne oldu? Git, gitti bro.
Abi bir tane ko- kostüm çıktı bana.
Kostüm mü?
Ama görmeniz lazım. Sizi bulacağım. En nadiri çıktı.
Arkadaşlar ventte yer değiştirdi. Daha önceki ventlere dikkat edin. Başka bir ventte şu anda yaratık.
Ne oluyor? Ha geçecek şu
Evet ko-
Ne?
taraftan.
koşacak abi.
Koşacak koşacak.
Alanı bellidir, ona göre gidersiniz canlarım.
Aynen aş bizim tiyatronun aşağı tarafı.
O, o nasıl ses?
Tam bana geliyor. Tam ölüyordum. Kutuya girdim. Abi kutunuza girin, göremiyor. Bu arada üzerinde sigorta olan arkadaş var mı? Bende iki tane var.
Bende yok maalesef.
Bende de yok. Bıraktım.
O zaman üç tane daha var bulacağımız.
Abi mavi buraya geldi, dikkat edin.
Tamam bro.
Tiyatro tarafında.
Hadi geç artık. Heh, geliyor. O ne lan, küçücük bir şeymiş bu.
Bir de tiyatroda.
Ana tipe bak.
Kertenkeleye benziyor.
Oha. Bu.
Aa, ikisi de buradaymış.
O! iki tane var burada.
Bir odada iki tane çıktı.
Bitti mi yani?
E, bir tane kaldı. Ne oluyor öyle? Parıl parıl parlıyor Botan.
Wow. Arkadan gaz çıkartıyorum abi, ne yaparsın korkudan.
Abi iki tane de ben koydum, son bir tane kaldı.
Oğuz abi baksana küçük kostüm abi.
Ah bu neymiş? Ana ne kadar güzel. Gazlı gazlı.
Abi koca bir kafayım.
Baya güzel gözüküyor bro. Ama normalde seni bulması gerekmiyor mu?
Ya. Bilmiyorum abi ya. Boşver. Moai.
Başka arkadaşlar başka bir vente geçti, haberiniz olsun. Buldum sonuncuyu.
Tam tam önümdeki vent'e geldi.
Çok korktum bir an, kapımı açtı bir anda.
Şu an arkadaşlar
Üstümden
Yeşillik siyah
götürüyorum, sigortayı yerleştireceğim.
geçti.
Uy kokili adam.
Vıy.
Bitti.
Bitti. Oyun bitti.
Evet. Nerede? Arkadaşlar bu bölüm çok hard. Karanlıkta oynayacağız. Haberiniz olsun.
Aa.
E, boşuna mı taktık?
Neyi?
Hayır.
Sigortayı.
Sigorta attık kanka. Yük, fazla yüklenme olmuş.
Abi bir şey olmaz ya.
Ben dedim Batuhan sana. O kadar takma dedim.
Doğru dedin abi.
Fazla yüklenme oldu.
Aa, aydınlatıyorsun bizi Batuhan.
Uy. Oha! Bir dakika, bence benim sayemde değil.
Bence de değil.
<laughs> İnandı ama bir an.
<laughs> Yukarıdan yeşil ışıklar geliyor.
Vıy.
Hadi bakalım yeni tur başlayacak.
Vay şansıma.
Başlıyor başlıyor dayan. Başlıyor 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 başlıyor. Başladı mı?
Bakayım kendime hayrım olacak mı?
Haydi bakalım.
Ne? Ne, ne boş yapıyor ya.
Kanka burada çok az malzeme vardı. Hızlı toplayabiliriz. Güzelce dağılalım etrafa. Birinin gittiği tarafa diğeri gitmesin abi. Güzel dağılalım. Yine aynı yaratıklar var, haberiniz olsun. Bir, bir de buradan fener alabilirsiniz abi.
Faydam oluyormuş lan.
Ama dokuz tane pil. Hiçbir şey. iki dakikada toplarız. Abi üç tane topladım zaten ben.
<chuckles>
Oyun bitti.
<laughs>
Ne oldu?
Ay abi görmen lazımdı bizi.
Oha! Lan bu da bu.
Aa, ikisi de burada. Abi kapıyı bir açtık, iki tane blue ile green.
<laughs> Peş peşe duruyorlar. Evet arkadaşlar, vent de yer değiştirdi bu arada. Allah.
Ben bile bulamadım ya.
Git git Blue git. Evet.
Bak kolları var burada, bak vent'te duruyor.
Arkadaşlar üç tane üç tane bulan var mı, üç tane?
Git artık.
Bende bir tane var.
Bir tane buldum, olur mu?
Abi çünkü şöyle söyleyeyim. üç tane kaldı.
Bir tane ben taktım.
Abi büyük ihtimal aşağıda ama kollu burada. Şey vent'teki burada ya. Kutuyla geçsem hasar veriyor mu bu?
Şey yeşil mi?
Yok. Mor.
M- Mor sıkıntılı ya.
Vent'te. Gitti gitti tamam. Gitti gitti gitti.
Vallahi buldum. Hadi arkadaşlar buldum sonuncuyu.
A, bir tane kaldı.
Getiriyorum.
O ya ya.
Yeşil ışık yarayarak yapıyoruz hadi abi. Koş.
Hadi ışıklar geri gelsin.
Uy.
Buyurun. Çok hızlı bitirdik ya bak bu turu. Tebrikler.
Evet evet.
Herobrine geri dönsün.
Niye? Ne yapacaksın Herobrine'e? Bum bum.
İşimiz var.
<laughs> İşimiz var bir dönsün.
<chuckles> Işığı tekrar açtım. Teşekkürler. Ödül olarak hepinizin gitmesine izin vereceğim.
Oo, gerçekten mi?
Galiba. Fakat öncesinde bir veda partisi düzenleyeceğim.
Evet arkadaşlar, burada bir veda partisi yapacak bize. Balon patlatmayın rica ediyorum. Birazdan çıkacak alanda.
Şimdi abi bunu dedin. Şimdi tam tersini yapacağız ya.
Gerçekten mi?
Nasıl kendimi tutacağım şimdi o balonu patlatmadan nasıl yapacağım?
Canınız sağ olsun, problem değil. Yapmak isteyen varsa yapabilir. Ben kaçarım abi.
Basınca ne oluyor?
Anlarsın, birazdan görürsün. Sürprizi bozmayayım.
Deneyeceğim.
Şimdi buradan abi bilet alabiliyorsunuz. Bilet alıp şuraya okuttuğunuzda size bir adet şapka veriyor. Aa, bana blue verdi. Çok yakıştı la.
<laughs> Çok tatlı oldu.
A, bana her şeyim yeşil oldu benim.
Walter abi. Seninki biraz garip oldu ya.
Be beni bozdu.
<laughs> Hadi arkadaşlar. Evet, bunu başardığın için çok mutluyum diyor. Bu da Red abi karakter olarak. Kırmızı topçuk bir karakter. Ama bizi destekliyor. Evet işte.
Bu ne hem kaçırıp hep destekliyor.
Burada Poppy Playtime kaçışı yapacağız abi. Hazırlanın.
Hadi.
Tabii.
A, birkaç aya gelir o da.
Gelir bence de. Bir tık sıktı ama.
A, canım arkadaşım.
Arkadaşlar balonlardan bak nasıl etkileniyor. Dikkat edin. Artık kutu yok bu arada, haberiniz olsun.
A!
Kutu iptal.
Ya kutum boşa mı gitti benim?
Benim bildiğim kadarıyla kutu iptal.
Açıl susam açıl.
Patlatma patlatma. Patlatmayın arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Japon'un kaçışa bak. <laughs> Arkadaşlar.
Beyler kaçın. Gıcıkla patlatacağım. Lan!
Git git bizimkilere git ha.
O, pasta.
Ah sıkıştı. Ah be.
<laughs>
Ya.
Aa öldük. Geçmiş olsun.
Yo yo gelemiyor gelemiyor.
A, gelmedi.
Bütün balonları patlatmamız yok mu arkadaşlar? Hadi.
Ne oldu, gelemiyor mu ha?
Geliyor sanki ama.
Batuhan çok iyi patlatıp kaçıyor yalnız.
Gelişe bak.
Zile basıp yakalandı.
Aa! Hayır.
Aa!
Aa geldi.
Aha! Gitti
A!
Son, son saniye.
gitti gitti gitti.
Bili bili. Gel bili bili.
Ee biz nasıl çıkacağız? Herkes ekstra geldi.
Normalde burada bekleyeceğiz. Şu balon iniyor arkadaşlar beklersek.
İn artık.
Batuhan orada ya.
Ya.
Heh, indi. Abi kaçmaya hazır olun arkadaşlar.
Çatalı batıracağım şimdi.
Koşun abi.
A!
Uyandı o. Koş koş. Abi sağa sola kutuları ittirin. Şu tahtayı düşüreceğiz. Bana doğru ittirmeyin. Ula kafama düştü.
Çekil.
Aa! Gel abi gel.
Oğlum arkamızda hemen.
Sağ mı sol mu?
Bilmiyorum.
Allah'ın hakkı.
Düşmeyin.
Sol orada. Eğil kanka.
Eğilin. Tekrar. Sol.
Aha.
Aha çıkış.
Çok zor oldu.
Vay. Ne yapaysın?
<laughs> Geliyor mu abi?
Ne yapaysın?
Gelmiyor galiba.
Geliyor geliyor. Aha geliyor.
Geliyor.
Lan nasıl?
<laughs>
<laughs>
Ya bu bu kim ya?
Kalacak şimdi. Allah.
Ah lan. Poppy.
Ne oldu lan? Ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Huggy Wuggy geliyor.
Lan ben orada kaldım. Yardım edin. Ya.
Abi.
Oha bu ayağa kalktı.
Abla biz abla biz neredeyiz?
Ayaklandı. Tebrikler. Hayatta kaldık arkadaşlar. Elinize kolunuza sağlık. Canlarım like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlam bir like gelirse ikinci bölümde devam edeceğiz. Yakında üçüncüsü de çıkacakmış. Şimdilik hoşça kalın ve bay bayın.
Bye bye.
Bye bye.
Bay bay.
Baybay.